Çünkü covid on dokuz aslında hepimizin kafasında farklı şemalar var. İşte değersizim, yetersizim, başarısızım gibi şemalar olduğunu düşünün. E, bu şemaların bir tanesi de güvende değilim, tehlikedeyim şemasıdır. E, bu şema hepimizde az ya da çok vardır. Bazılarında daha çok. Çok olanlarda işte panik atağı görürüz, değil mi? İşte obsesif kompulsif disorder'ı görürüz. Yani onlar güvende değilim hissi çok fazladır genelde. E, baktığımızda şu anda birçoğumuzun da kafasındaki o güvende değilim düşüncesini tetikledi covid on dokuz. Bir kişi güvende olmadığını düşünüyorsa, yani şuradan yırtıcı bir hayvan gelebilir endişesi olduğunu düşünün. Bir şekilde vücudumuz adrenalin salgılıyor ve bir savunmaya ve savaş haline geçiyoruz. O yüzden o gördüğünüz tespit çok doğru. Bizim için de covid on dokuz görünmeyen bir yaratık gibi, bir canavar gibi, işte bizi tutacak bir yerde yakalayacak, başımıza kötü bir şey gelecek ve nereden çıkacağını bilmediğimiz, e, soyut bir canavar olduğunu düşünün. Bu yüzden adrenalin seviyemiz çok yüksek. Hepimiz bir savaş pozisyondayız. Hani gelsin şimdi, <laughs> nereden gelecek gibi.
E, gardımızı almış durumdayız, evet.
Gardımızı almış durumdayız. Savaş pozisyonundayız.
Evet.
Böyle olduğunda da tabii ki de daha öfkeliyiz. Dışarıdan görünen duygumuz öfke, kızgınlık, değil mi? Kim getirdi bu Covid'i gibi? Kim bunu bana bulaştıracak gibi. Hepimiz de, e, bu öfkeyi evet görünür bir şekilde hissedebiliyoruz ne yazık ki.